Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah herkes iyidir. Ben de iyiyim şükür. Bizler iyiyiz. Bir yaramazlık yok. Öyle günlük rutin işlerle geçiyor günlerimiz. Çarşıya gittiğimde ıspanak almıştım. Onu temizledim. Yıkadım, doğradım işte. Hazırladım böyle. O suyunu süzsün, iyice çeksin. Sulu olursa hamur işlerinde suyunu salıyor ya, iyice hamur hamur oluyor. Börek olsun, çörek olsun. Onun için erkenden onu hallettim. Bir kenara aldım, süzülüyor. Öyle o şekilde. Bir yandan da hamurunu hazırlıyorum. Mayalı bir hamur. O da bitmek üzere oldu sayılır. Birazcık daha mayalayayım. Yoğurayım. Mayalansın. Ondan sonra da inşallah yapılışını da gösteririm size. Dilimde sürçüyor. İkisini birden yapamıyorum. <laughs> Hem konuşup hem de çekemiyorum. Öyle işte. Yaparken de şeker atarım inşallah. Takip etmeyi, videolarıma yorum yapmayı, emoji koymayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim için önemli. Ne yorum yapıyorsunuz, ne beğeni, ne emoji, hiçbir şey yok. Sadece izleyip geçiyorsunuz ya. Olur mu? Sizler için ne zahmetler çekiyorum görüyorsunuz. Tabii şaka. Bunları ben kendim sevdiğim için yapıyorum yoksa.